Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir bahar ayında güneşli bir güzel bir günde bir zeytinliğimizin tanıtımını yapacağız. Burası Balıkesir ili Havran ilçesi Mescit Mahallesi'ne bağlı ee, bir zeytinliğimiz. Ee, toplam on beş bin metrekare, yani on beş dönüm bir yer. Aşağı yukarı içinde e, seksen doksan civarı bir e, zeytinimiz var. Büyüklü küçüklü zeytinlikler var. E, genelde ağaçların durumu orta seviye büyüklükte. Şunu göstermek istedim ilk başta. E, baraj suyumuz var. Yerimizin hemen kenarında. Kullanılır bir vaziyette. Zaten e, bütün komşularımız kullanıyor. Hep beraber kullanılan bir şey bu. E, şöyle devam ediyoruz. Yer, yerimiz dümdüz arkadaşlar. Gerçekten düz. E, kadastro yoluna e, tam bir parsel var arada. Kıyı boylarında işte badem ağaçları falan var. Aralarda badem ağaçları falan var. Şurayı şöyle göstereyim. Zeytinliğimizin şu anda gezdiğimiz bölümü ağaçların biraz daha sık olduğu bölüm. Aşağı taraflarda biraz daha seyrek. Yani her türlü tarım yapılabilir. Su da var. Su imkanı olduğu için her türlü tarım yapılabilir. Şöyle aralarda gördüğünüz gibi değişik ağaçlarımız da var. Badem gibi. Böyle sıralı bir ekimi var. Güzel. Yerimiz dikdörtgen, uzun bir dikdörtgen şeklinde. Yani şöyle sınırı görüyorsunuz. Şöyle devam ediyor. Aşağıda da diğer sınır var. Ben zaten öbür ucundan başladım size gezdirmeye. Böyle güzel, düz bir yer. Balıkesir Edremit hava şey ana yoluna da yakın bir mesafede. Kadastro yolu var. Sadece kadastro yoluyla yer arasında bir parsel var. Artık traktör yolundan geliyor o arada da. Yani ulaşımda sorun yok.
Şöyle tekrar geldiğimiz yerde göstermiş olayım arkadaşlar. Evet, Balıkesir'in Havran ilçesi Mescit Mahallesi'ne bağlı zeytinimizden on beş dönüm. Hayırlı günler.